Ve etkinlikler iptal edilince sıkıntılı sürece giren müzik emekçileri destek çağrısında bulunmuştu. Kültür Bakanı Ersoy bir paket oluşturduklarını açıkladı. Ersoy bu kapsamda müzisyen, müzik emekçileri, yorumcu ve eser sahiplerine kişi başı bin lira ödeme yapılacağını belirtti. Ancak atılan adımın yetersizliğine ilişkin eleştiriler de devam etmekte. Yani bin lira, biz bin lirayla nasıl geçinelim eleştirileri de devam ediyor. Müzisyenler, onlar destek bekliyor. Daha yüksek rakamlı belki de destekler.
Geçen hafta bir açıklama yapmıştık. Pandemi döneminde e, müzisyenlere ve sanatçılara yardımla ilgili bir proje üzerinde çalıştığımızı söylemiştik. Bugün bu amaçla e, bir toplantı yaptık e, ve çerçevelerini hemen hemen netleştirdik. E, yaptığımız e, görüşmeye istinaden pandemi döneminde geliri olmayan, temel ihtiyaçlarını karşılayamayan müzisyen, müzik emekçileri, yorumcu ve eser sahiplerini kapsayan bir proje olmasını planladık. on bir Aralık'ta bakanlığımıza bağlı Yunus Emre Enstitüsü web sitesinde proje adını, başvuru yöntemini, başvuruyu yapan birlik, dernek ve sendika isimlerini ilan edeceğiz. yirmi üç Aralık'a kadar başvuruları bu ilan ettiğimiz birimlerde toplanmasını istiyoruz. Ve bu toplanan projeler otuz Aralık'a kadar tamamlanan projeler bakanlığımıza iletilecek ve Ocak itibariyle de e, projede yer alan e, demin saydığım müzisyen, müzik emekçileri, yorumcu ve eser sahiplerine ödemelerini yapmaya başlayacağız. E, toplamda hani seyyanen bin lira kişi başı net bir ödeme olacak. Toplamda da yirmi otuz milyon civarında bir proje bedeli ilk etapta düşündüğümüz, öngördüğümüz bir rakam olacağını tahmin ediyoruz. Ee, biz şimdi bu bugünden itibaren on bir Aralık'a kadar hızlı bir şekilde bütün bu projenin detaylarını, başvuru şekillerini, proje şekillerini hepsini netleştirip e, Yunus Emre sitemizde, bakanlığımıza bağlı web sitesinde açıklayarak bundan sonra da ihtiyaç duyan, projeye katılmak isteyen sanatçılarımızın buradan takip etmesini istiyoruz.
Satışa çıkardığınız bazı ilanları da gönderdiniz bana ki arasında çocuğunuzun peluş oyuncakları dahi var. Başka nelerinizi satışa çıkardınız?
Klimamı sattım. Televizyonumu sattım.
Ya Nazlı Hanım, e, gerçekten e, Mart ayından bu yana e, yaşadığımız bu zorlu süreçte zaten aile akraba desteği olmayan insanlarız. Ayrıca böyle bir durumda biz devletimizden başka kimden destek görmeliyiz?
Geçimini devam ettirebilmek, çocuğunun gıdasını eksik etmemek için neyi var neyi yok satışa çıkaran müzisyen bir baba Ferhat Özdemir, koronavirüs sürecinde sıfırı tüketti.
Yani Mart'tan beri kaç kere sahne almışsınızdır ya da aldınız mı?
Yani toplasanız bir on on beş sefer belki. O da günlük gömyemi şu an burada söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Yani söylesem de günlük on beş gün çalışan bir insanın dokuz aya nasıl yetiştirebilir diye öyle düşünmenizi isterim. Bu boşlukta dört tane e, enstrümanımı sattım. Hatta bugün bir tanesini daha satılığa çıkarttım. E, çünkü mecburum şu anda e, cebimde ekmek param bile yok yani.
Ya Nazlı Hanım, hani bir enstrüman bir müzisyenin bir nevi namusu gibidir. Bunu müzisyen insanlar çok daha iyi bilirler.
Müzisyenlikle geçinen bir aile Özdemir ailesi. Ferhat Özdemir hem solist hem enstrüman çalıyor. Menekşe Özdemir solist ancak otizmli kızıyla yakından ilgilenebilmek için bir süredir zaten mesleğini yapmıyor.
Bir takım işlere gittim, çalıştım. İşte sanayide, demircide çalıştım. İşte inşaat işi çıktı, oraya gittim. Tabii yaş itibariyle biraz daha insanlar genç ve Suriyeli tercih ettikleri için, haklarını aramayan insanları tercih ettikleri için e, iş haddime son verildi.
Hı hı.
Yatağımın bazasını da satıyorum şimdi. Devlet tarafından yardım gördük. İlk sefer biner T L yattı. Ama diyorum ki bunu dokuz aya yayınca ev kiram, elektrik faturalarımı size zaten yollamıştım. Su param. Yani bunu dokuz aya yayınca ben bu iki bin lirayla ne yapabilirim? Yani ben artık çocuğumu bile dışarı çıkart, oyun oynamaya çıkartamıyorum. Neden? Marketten bir şey isteyecek diye.
Tek tek eşyalarını satan Özdemir ailesinin derdi büyük. Yine de sadece kendileri için değil, eğlence sektöründeki herkes için destek gerektiğini söylüyorlar.
Ben kendi sektörüm için sadece müzik olarak konuşursam bencillik yapmış olurum. Aşçısı, garsonu, mekancısı, kapıdaki valesi, bulaşıkçısı. Yani bir sürü insan eğlence sektöründen evini geçindiriyordu.